Evet arkadaşlar merhabalar. Yeni getirmiş olduğum orandalarım yumurta döküyor. Bu görüntüleri de sizlerle paylaşmak istedim. Videosunu yükledim gerçi ama canlı canlı da paylaşmak istedim. İnşallah arkadaşlar müsait olurlar. Habersiz bir canlı yayın oldu ama inşallah müsait olan arkadaşları beklerim yayına. Zaten çok uzun bir yayın tutmayacağım. Yani yayını kısa tutacağım. Berk hoş geldin. Selamlar. Orandalar yumurta döküyor kardeşim. Onları paylaşmak istedim. Umarım görüntü iyidir. Gerçi video falan çektim. Video yükledim. Ama inşallah yani sonuna kalmamışızdır. Görüntü iyi mi bu arada? Evet, yeni geldiler Berk. Ama hemen alışır alışmaz yumurta dökmeye başladılar. Şu an bakın girdiler paspasın arasına. Erkek dişiyi sürekli sıkıştırıyor. Şu siyah olup kafası kırmızı olan dişi. Bakın yumurta dökmeye başladılar. Evet evet, yeni balıklar Halil İbrahim. Yeni getirdiklerim bunlar. Sabah bir geldim. Serkan Köylü teşekkür ederim. İyiyim. Böyle görüntüler gördükçe daha da iyi oluyorum. Sabah bir geldim bir baktım yumurta dökmeye başlamışlar. Oran da çok iyi denk gelmiş. Yani o siyah olup kırmızı kafalı olan dişi, geri kalanlar erkek. Yani 3 erkek bir dişi çok çok iyi. Ben de hazır yakalamışken sizlerle paylaşmak istedim. Bakın paspasın arasına girdiler. Dişinin kafası görünüyordur umarım oradan. Paspasın arasında şu an çıkıyor. Bu şekilde kovalamacalar devam ediyor. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Maşallah diyenlerin daha çok olsun, daha güzelleri olsun inşallah. Bunlar yeni getirdiğim balıklar işte arkadaşlar. Daha bir iki gün oldu. Belki daha bunlara canlı yem değil, balıkları izleyemedim bile. Ya normalde canlı yem veriyorum, su piresi veriyorum. Ama daha bunları izleyemedim bile yani. Hani canlı yayın çektiğime bakma. Hani daha balıkları doğru düzgün tanıyamadım bile. İşte cinsiyetlerini falan şimdi öğreniyorum yani. Yeni gelen balıklar bunlar. Halil İbrahim teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Maşallah diyenlerin daha çok olsun. Yani daha hareketlilerdi aslında ama videoda daha güzeller. Videoyu da yükledim. Bakın yine girdiler. Yani balık siyah olup paspas da koyu renkli olunca çok fazla belli olmuyor ama. Evet bak erkek sıkıştırıyor. Can Aşık teşekkür ederim. Merhabalar. Aleykümselam.
Yani sürekli kovalamacalar devam ediyor. İnşallah kardeşim, teşekkür ederim. Maşallah Berk. Evet, yumurta döken siyah. Siyah olan dişi, öteki peşinden koşturanlar erkek. Serkan teşekkür ederim. İyiyim. Balıklarla ilgilenmek için geldim. Böyle güzel görüntüler yakalayınca da sizlerle paylaşmak istedim. Bakın yine girdiler paspasın arasına. Yine başladılar. Diğer erkekler de hemen yaklaşıyor onlara. Paspasa sıkışır sıkışmaz. Ama o beyaz kafalı erkek birazcık daha baskın. O hiç bırakmıyor peşini. Aleykümselam Ömer hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Böyle canlı yayında hazır balıklar yumurta döküyorken ben de bir canlı yayın yapayım dedim. Canlı yayında görün istedim. Daha çok olmadı aslında balıklar geleli ama işte gördüğünüz gibi durum vaziyet bu. Videosunu da çektim. Arkadaşlar büyük ihtimalle yükleniyordur video. Yüklenmiş de olabilir. Videosuna da bakabilirsiniz. Canaşık balıklar, yani ben yardımcı olurum balıkları almanda. Çiftlikten getirdim balıkları. Videosu vardı. Ben yardımcı olurum sana. Hani daha geleli zaten bir iki gün oldu. Belki izlemişsindir. Ali İbrahim yükleniyordur. Büyük ihtimalle yüklenir kardeşim ya. İşleniyor diyordu en son. Ben de artık ayrılacağım buradan. O yüzden hem sizlere bir şöyle canlı yayın yapayım dedim. Canlı yayında göstereyim dedim balıkları. Demirhan teşekkür ederim. Sağ ol. Maşallah diyenlerin daha çok olsun. Bakın kovalamaca devam ediyor. Aslında bayağıdır devam ediyor. Ben yetiştiremem diye düşünmüştüm ama sizlere de canlı yayında göstermek nasip oldu. Erkekte sürekli bir kovalamaca devam ediyor. Canlı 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 yayında yumurtalarını döküyorlar. Yine girdiler paspasın içerisine. Oranda yavrularını göstereyim kardeşim. Buradalar. Tablet vermiştim onlara. Bayağı bir bitirmişler tabletlerinde. Tabletlerini yiyorlar. Işık yansıma yapıyor olabilir. Ama oranda yavrularım burada. Tabi bu üstte de var. İçeride de var bir grup. Bunlar da oranda yavrularım. Şöyle umarım net görünüyordur. Işıkta problem oldu arkadaşlar. Trafo patladı, o yüzden ışıkta problem oldu. Canaşık yavrular yani 3 aydan 4 aydan sonra renklenmeye başlıyor. Renkli olarak doğmuyor bunlar da. Bu şekilde doğuyor. 3 ay 4 aydan sonra renklenmeye başlıyor yavrular. Evet bakın yine girdiler paspasın içine. Serkan çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Maşallah diğerlerin daha çok olsun. Yani daha yeni balıklar. Aslında balıkların boyları da küçük ama maşallah demek ki hazırlarmış.
Ömer sıkıntı yok. Meleklerden soğumadık. Meleklerimiz devam ediyor. Melekler var. Melekler de içeride. Onların da yumurtaları devam ediyor. İşte bu tadilat devam ettiği için üretimhanede o yüzden sıkıntı. Yani birazcık yavru sayım şu anda az ama yakında toparlarız. Problem yok. Evet maşallah erkek hiç rahat bırakmıyor arkadaşlar. Sürekli paspasın içindeler. Şu erkek ilgisiz. O birazcık galiba hazır değil. Şu erkek de kovalıyor dişiyi. Ama oran iyi denk gelmiş. Yani çok sevindim. 3 erkek bir dişi gayet güzel. Bu arada almak isteyenler olursa benimle irtibata geçebilir arkadaşlar bu balıklardan. Pazartesi günü büyük bir çoğunluğunu yollayacağız. Sipariş yazdıranlar vardı. Ama eğer hala almak isteyen arkadaşlar olursa benimle irtibata geçebilir. Alım konusunda yardımcı olurum. Çiftlikle irtibatı kurma konusunda yardımcı olurum. Arkadaşlar fiyatlar yani boyuna göre değişiyor. WhatsApp'tan yazarsanız ben size yardımcı olurum. Bundan bir önce yüklemiş olduğum Efsane Orandalar bölüm 2 videosunun açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Oradan bana ulaşırsanız ben size yardımcı olmaya çalışırım. Yani balıkların sağlığından veya akvaryuma adaptasyon sürecinden hani adapte olabilirler mi? Havuzdan çıkan balıklar akvaryumda tekrar hayatlarına devam edebilirler mi gibi. Yani bu da güzel bir cevap olmuş oldu. Alıştılar, yumurta dökmeye bile başladılar. Dediğim gibi almak isteyenler benimle irtibata geçebilir. Öyle güzel görüntüleri yakalamışken ben de sizlerle canlı yayında paylaşmak istedim. Allah herkese nasip etsin inşallah böyle görüntüleri. Sizler de üretin evinizde. Gerçekten yani balık beslemenin en keyifli kısmı bu şekilde ürediklerini, bu şekilde rahat olduklarını, kendilerini doğal ortamlarında hissettiklerini bilmek keyif veriyor insana. Evet arkadaşlar ben canlı yayını sonlandıracağım. Eve de gideceğim. Vakit bir hayli geç oldu. Dediğim gibi yani şu an canlı yayında döküyorlar ama ben videosunu da yükledim. Yakın bir zamanda videosu da yüklenir. Videosunu da izleyebilirsiniz. Ama ben canlı canlı yakalamışken canlı canlı da sizlere göstermek istedim. Halil İbrahim canlı da oranda gönderirler ama öyle bir tane iki tane değil. Biraz toplu olursa gönderimi ayarlarız.
Evet, yumurtaları ayıracağım birazdan. Metilen mavisi dökeceğim. Yani birazdan dediğim, ben şimdi eve giderim. Akşam üzeri yaparım büyük ihtimalle. Bunlar yumurtlamaya devam ediyorlar. Akşam geldiğimde bir metilen mavisi dökerim onlara. Balıklarımız burada. İnşallah bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar balıklara. Gayet keyifliler, gayet canlılar. Ben hepinize esenlikler diliyorum. Sağlıklı hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar videolara like atmayı unutmayın lütfen. Sizler için güzel görüntüler yakalamaya çalışıyorum. Yani videolara like atıp bir yorum yazarsanız çok çok teşekkür ederim. Evet, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın arkadaşlar. Görüntüler bu şekilde. Dediğim gibi soruların hepsini bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. WhatsApp'tan, Instagram'dan ya da Facebook'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Emir teşekkürler kardeşim. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Yayını burada sonlandırıyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.